Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size PUBG Mobile Lite'da en çok sıkıntı olan arkadaşlar MS sıkıntısı biliyorsunuz, ping sorunu falan arkadaşlar. Bugün size kesin çözümü size göstereceğim. Yani bir uygulama üzerinden arkadaşlar, diyelim MS'iniz yani düşük ama kasıyor, o internette sıkıntısı. Diyelim düşük, mesela diyelim 100 ise 20 ise 100 ise 90, 120, 200 ise falan arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde hemen şey geçecek, 90 diyelim, 70, 50 o civarlara düşecek arkadaşlar. Uygulamamız böyle arkadaşlar. KFX Tool böyle bir şey var arkadaşlar. Hemen basıyoruz üstüne. Yani ben şimdi PUBG Mobile'e girmeyeceğim ama siz dene hemen girin arkadaşlar. Kesin çözüm ama arkadaşlar tek sıkıntısı size yani ayarlarınız ya da hassasiyetleriniz falan hepsi sıfırlanıyor. Yani hassasiyetlerinizi yapmadıysanız sıkıntı yok arkadaşlar. Normalde öyle olur. Burada arkadaşlar 0.20, bak burada yazıyor hemen. 0.21 X Lite. Hemen buna bak arkadaşlar, üst köşede. Reklam gelebiliyor. Evet arkadaşlar, mesela burada en önemli yerden birisi burası arkadaşlar. Restoran, buraya basıyoruz. Burada telefonunuza göre arkadaşlar, mesela diyelim şöyle diyeyim size, oyundayken mesela diyelim evler nasıl, mesela evler bulanıksa demek ki düşüktür telefonunuz. Eğer çok netse demek ki telefonu yüksektir. Burada en önemli arkadaşlar 960 x 540 çok uygun arkadaşlar. Bunu ellemeyelim. Bunu isteyenler yani HD yapabilirim. Önermiyorum arkadaşlar. FPS'imiz ben 60'ta kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten MS'im 50'ye falan şeye düşüyor. 70'e 90'a düşüyor. Her zaman 60 tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 9'lara abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Yani yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Dediğim gibi güzel bir like atın, abone olun arkadaşlar. Bir de güzel bir yorum yapıştırın. Anti buraya diyor. Burada her zaman 4x yapın. Yani normal. Buralar low arkadaşlar. Low. Bunlar hepsi low olacak arkadaşlar. Buralara kadar geldik. Bunlar normal arkadaşlar. Bunlar yine low'da kalacak. Hemen onlara bakalım hemen, yanlış olmasın. Evet. Toplamda low arkadaşlar. Burada bak üstte fuck you falan diyor. Burada değil. Burada değil. Çıkalım tekrardan şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Hemen tekrardan girelim. Güzel bir like atın arkadaşlar. Mesela bakın. Burada yanlış yapanların her yerde geç olacaktı arkadaşlar. Bak burada 21 mesela diyelim. PUBG bu şu anda bu PUBG Mobile Lite için değil arkadaşlar. PUBG Mobile için. Bak burada zaten bizim sürümümüz genelde bu arkadaşlar. 0.21. Ama PUBG Mobile'de arkadaşlar 0.15 olduğu için burada her zaman ne yöneliyor arkadaşlar? Ya şey atın, global açın arkadaşlar, bak en üstte. En başta arkadaşlar orada PUBG Mobile için de globala basın. Bu şimdi bak light dediğine göre demek ki PUBG Mobile Lite için arkadaşlar. Burada globala basın, yani global nasıl da aynı da arkadaşlar.
Bir dakika, yorum geldi. Bu arada arkadaşlar bu oyun 25 Ağustos'ta çıkacak. Yani benim doğum günümde çıkacak arkadaşlar. Çok az kaldı. Bugün zaten ayın 28'i arkadaşlar. Ne zaman? 23 yok, evet arkadaşlar. Tam tamına bugün ayın 8 20, evet. Arkadaşlar yani yakında benim doğum günüm arkadaşlar. Size ne yani desteklerinizi bekliyorum sizlerden. Doğum günü kutlu olsun falan beklerim arkadaşlar. Yani 25 Ağustos'ta arkadaşlar bu çıkacak bu oyun PUBG Mobile New Steve. Eğer yükleyebilirsem ben kayıt yaptım arkadaşlar şu anda. Şu anda bu oyunu şimdiden arkadaşlar o kadar yani Krafton ya. Bu oyuna şu anda 15 milyona yakın kayıt yapıldı. Daha gelmedi. 15 milyona yakın şeye geldi arkadaşlar. Kayıt geldi. Yani 25 Ağustos'ta eğer bakacağım arkadaşlar. Oyunun zaten böyle mekaniklerini falan normal. Eğer ki diyelim arkadaşlar telefonda falan kasmazsa artık size ne atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani paralı olmayacağını düşünüyorum. Normal yani şu ana kadar 10 milyon falan kişi kayıt yaptıysa demek ki paralı değildir diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz bunu. İsteyenler yani yorumlara yazın, geldiğinde deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Yorumlara yazın, gelsin mi gelmesin mi sizin kararınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada FPS sorunu için mesela diyelim telefonunuz iPhone'sa diyelim yüksek bir telefonsa her zaman 90 FPS yapın. Ama diyelim telefonunuz yani orta derecedeyse her zaman 60 FPS gayet tavsiye ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar Nesteve çıkarsa size güzel bir Nesteve videosu atacağım. Eğer yorumlara yazın beğendiyseniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bu da Accept diyor. Accept'e basın. Run şeye basın. Şey biraz kısalım. Böyle de Barış buraya izleyelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu en iyi burası. Bak burayı unuttum ben bu arada. Burayı sizde default olacak arkadaşlar. Bunu her bak 64 değil. Her zaman bunu 32 bit yapın, haberiniz olsun. Bak bazen burayı göremiyor biliyorum. Dediğim gibi oran bak bu ne diyor? Bak bu foregoing 32 bitle FPS, yani FPS'inizi en çok bu 32 bit düzeltecektir arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada dedim ki hepsi low olacak, sizde medium olacak ya da default falan olacak arkadaşlar. Yani şey yapın, bunların hepsini low yapmaya çalışın. Hepsi low olsun, haberiniz olsun. Ben çoğunu yapmamışım bu arada, haberiniz yani unutmuşum ben de. Dediğim gibi hepsini low yapıyorsunuz neredeyse, ama neredeyse mesela bak. Bu Shadow'un bu zaten basılmadığı için değil. Bu zaten low'da. Bu da şeyde kalacak. Bunlar zaten kalacak arkadaşlar böyle. Görüyorsunuz hepsini. Nerede, aynı hepsi zaten. Bu da low.
Bunlar değil. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu an sonuna bakalım. Bu da low olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, bu FPS sorunu yaparsanız gerçekten FPS'iniz bayağı düzelecektir. Ama arkadaşlar tek sıkıntısı hassasiyetleriniz, yani kontrol değil de hassasiyetleriniz ve toplama falan, yani light'ta. Hepsi şey olacaktır arkadaşlar, sıfırlanacaktır. Yani bu sizin kararınız. İster indirin ister indirmeyin. Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.